İzmir Tarım Fuarı'ndan bir kez daha hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Belki daha önce izlemiş olabilirsiniz. Bursa'daki Tarım Fuarı'nda da bu konuyu ele almıştık. Artık Türkiye'de yeni alanlar, yeni ürünler, yeni isimler, dondurulmuş gıdalar ve insanların takviye anlamında, pazar anlamında, gıda anlamında hem pazar hem de üretim ve yemek için bazı yeni ürünler ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi de Berry grubu. Blueberry ya da şimdiki marka ismiyle söylüyorum, Safir Berry. Bizim çok hoş bir ürünümüz var. Gerçi bu ufaktı ama bunu büyütmüşler. Şimdi bu nasıl büyüdü? Sayın Murat Aysan'a, Safir Berry Genel Müdürü'ne soracağız. Murat Bey hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi madem bunu getirdin abi, buradan başlayalım. Bir bu var, bir de bunun anası babası var.
Var.
Nedir bu?
Şimdi bunun ismi mavi yemiş. Blueberry. Ama bizim halkımız bunu yaban mersini olarak biliyor ama yaban mersini çok farklı. Şimdi ben size bir fidan getirdim. Bu fidanı Mayıs'ta diktik. Mayıs 2021'de diktik. Şu anda hem çiçek hem meyve bir önceki hali hem de meyvenin asıl halinin olduğu bir fidan getirmek için siz göresiniz diye. Şu anda üçü de var burada. Şimdi 8 ay 9 ay gibi bir sürede bunu yetiştirdik. Dünyanın en erkenci çeşidi. Şimdi Türkiye'nin nasıl bir avantajı olduğunu anlatayım.
Buyur.
Yeni çeşit bu, yeni genetik çeşit.
Tam olarak adı ne?
Şu anda adı yok daha.
Daha koymadınız adını.
Araştırma aşamasında. Bu çeşitlerle Türkiye mavi yemiş üretimini 10 aya çıkarabilir.
Ne yaptın ya?
Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. 10 ay. Şimdi dünyadaki tedarik zincirindeki en önemli husus süreklilik. Biz genelde süpermarketlerle çalışıyoruz. Süpermarketlerin en çok dikkat ettiği şey daimi sürekli alım yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum o ülkeden.
Bir de aynı standarttaki ürünler.
Evet. Şimdi mavi yemişin bir özelliği var. Mavi yemişi her yerde yetiştirebiliyorsunuz. Kutupta da yetiştirebilirsiniz, tropik bölgede de yetiştirebilirsiniz. Önemli olan bunun çeşidi. 3 tane çeşidi var. Birincisi Tropik bölge için soğuklamasız çeşit, kuzey çeşidi ve güney çeşidi. Bir de arada kalmış bizim Salihli, İzmir, Dikili gibi bölgelerdeki orta sezon çeşitler. Şimdi bu 4 çeşitle birlikte 10 aya çıkarma olasılığımız doğdu Türkiye'de. Şimdi bunun avantajı nedir? Lojistik açıdan çok iyi bir yerdeyiz. Türkiye 2 şoför 4 günde 5 günde Londra'ya, İngiltere'ye tedarik edebilecek durumda. Şu anda yediğimiz blueberry'ler, mavi yemişler Türkiye'deki ithal, Peru'dan ve Şili'den geliyor. Şimdi Fas başlayacak. Peru'dan 30 günde geliyor. Rotterdam'a iniyor. 15 gün. Bizim yediğimiz blueberry'ler şu anda 45 günlük olmasına rağmen yiyebiliyoruz. Bizim avantajımız 5 gün sonra tüketicinin elinde taptaze blueberry olma avantajıdır. Bunu kullanacağız. 10 ayı kullanacağız. İşçilikteki rekabet avantajımızı kullanacağız. Türkiye giderek blueberry konusunda parlayan yıldız olacak.
Çok iddialı olmadı mı?
İddialı. 10 sene içerisinde Avrupa'da 500 bin ton artı tüketim olacak. Artı tüketim şu andakinin, evet şu andakinin üstüne 500 bin ton daha tüketim olacak.
500 bin ton.
Bunun 100 bin tonunu 10 sene içerisinde Türkiye'nin karşıladığını düşünürsek bu da 400-500 milyon euro ihracat demek.
İnsanların bu 500 bin ton diyorsun ya ekstra. Sanki giderek artıyor mu beğenilme oranı?
Neden artıyor? Ondan bahsedelim. Mavi yemiş blueberry neden tüketim olarak artıyor?
Evet.
Çünkü bu mevcut koşullarda, pandemi koşullarında insanlar biraz daha internet çok rahat ulaşabiliyorlar. Sağlıklı ürünlere baktıklarında 10 tane sağlıklı üründen bir tanesi mavi yemiş. İçerdiği yüksek antioksidan yüzünden göz, tansiyon, şeker ve kalp hastalıklarına çok iyi gelen ve araştırıldığında ama bulunamayan bir pahalı olan bir meyve aslında. Şimdi biz ne yapacağız? Tüketimi arttıracağız, üretimi de arttıracağız ki fiyatlar düşsün biraz, insanlar daha fazla tüketsinler, daha <laughs> sağlıklı olsunlar diye uğraşıyoruz.
Fiyat inecek. Valla ben hayatımı hep tarım ve toprakta geçirdiğim için ben bu işin üretim tarafında ve para kazanma tarafındayım. Tüketim tarafını sonra konuşalım. Bu ürünü ben şimdi yemekten çok üretmeyi düşünsem, yani ya sizin gibi daha önce sermayesi güçlü olanlar bu işi yapabilir ya da belki de hiç parası yoktur, köydedir, yavaş yavaş başlamıştır veya benim başkanlığını yaptığım köye dönüş derneği gibi insanlar şehirden bir bahçeye dönmüşlerdir veya dönmek istiyorlardır. Böyle bir alana girmek istiyorlardır. Bir, girsinler mi? İki, girerlerse bu işi başarabilirler mi? Üç, bu işte para var mı? Üretim olarak söylüyorum.
Peki. Şimdi öncelikle bazı özel istekleri var meyvenin.
Toprakta yetişmiyor. Türkiye topraklarında 7-8 pH'ta yetişmiyor. Sadece Karadeniz'in 900 metresi, Uludağ'ın 900 metresinden sonrası, İznik'in 900 metresinden sonrası pH'ın yani 4,5-5 olan yerlerinde asidik olan toprakta yetişiyor. Onun haricinde saksıda yetiştirmek zorundayız. Şimdi tabii saksıda yetiştirmenin bir maliyeti var.
Yani.
Ne maliyeti var? Sulama otomasyon, saksı ve torf. Torfta yetiştiriyorsunuz. Bunlar şu andaki euro koşulları altında ciddi maliyetler. Ancak bunun satışı da euro olarak düşünün. Yani siz bunu hem ithal ediyorsunuz, ithalat euro üzerinden, satış fiyatı 125 gramı 35 liraydı, 39 liraydı, 29 liraydı, 45 lira oldu. Yani euro arttıkça bunun satış fiyatı da artıyor. Şimdi gelelim üretim bacağına. Evet, ilk yatırım maliyeti çok yüksek. 6-7 bin euroları buluyor dönüm maliyeti. Ama dönümden aldığınız fayda da çok yüksek. 5 sene sonra bir kere birinci seneden itibaren ürün alıyorsunuz. Çok önemli.
Şekil ada gözüktüğü gibi diyorsun.
5 sene, evet. 8 ay, 8-9 ayda. Hadi bunun yeni genetik olduğunu düşünelim. Ama normal blueberry'de de bir sene içerisinde mal almaya başlıyorsunuz. 5 sene sonra tam tüketime girdiğinizde, tam üretime girdiğinizde dönüm başına 2 ton civarında bir ürün almakla karşı karşıyasınız. Bu da şu andaki fiyatlarla şey yaparsak, hesaplarsak 8-10 bin euro dönüm cirosu demektir. Ki bu da çok ciddi bir rakamdır.
5 yıl sonra şeyi amorti ediyorsun. Maliyeti amorti ediyorsun. Bir defasında.
5 yıla kalmıyor.
Kalmıyor mu?
Kalmıyor. Şimdi tabii böyle olunca, böyle anlatınca mantıklı geliyor. Ama üretimi niye meşakkatli?
Evet.
Çünkü pH'ı ve EC'yi devamlı ayarlamak durumundasınız. Şöyle söyleyeyim. Domates gibi bir fazla gübre kullanımı, ilaç kullanımı yok. Hastalık ve zararlılar konusunda da şanslıyız.
Tamam.
Burada çok büyük bir avantajımız var. Artı yine domates gibi işçilik ağırlıklı bir meyve değil.
Değil.
İşçilik avantajı ve gübre, ilaç çok pahalılaştı artık. O avantajla birlikte ön plana çıkacak gibi duruyor.
Seraya koysak bunu.
Seraya da olur, dışarıya da olur. Dışarıda ama dolu sisteminiz ve gölgelik sisteminizin olması lazım. Serada zaten bu seradan gelme.
Heh. Peki ben bunu seraya koyunca altına şey koyamasam?
Rahat yapsam yani bunu bildiğin domates gibi böyle sersem, diksem olmaz mı?
Belli aralıklarla yapmanız lazım. Aslında çok vahşi bir bitki. Yani düşünün, bu budanmış hali, iki kere budanmış haliyle bu duruma geldi.
Büyüyor.
Budamasanız, bu arada biz bunu toparladık. Yani bu aslında böyle değil.
Evet.
Şimdi 1,5 metreye kadar uzayan bir kol düşünün. O yüzden belli aralıklarla, seranın büyüklüğü önemli değil ama 80'e 2,5, 70'e 3, 70'e 2,40, 45'e 2 gibi çeşitli üretim teknikleri var.
Çok büyük sera lazım diyorsun yani.
Bunlar tarafımızdan tavsiye ediliyor.
Bu ürün 5 sene sonra şu gördüğümüz saksıda 1,5 metre çapında olduğunda kaç kilogram ürün verir?
Bu ürün 4-5 kiloya kadar ürün verir. Ama önemli olan şu, bazı çeşitler ilk sene çok fazla verimli, bazı çeşitler yavaş yavaş verime yatıyor. Bunlar işte çevre koşullarına göre, sıcaklığa göre değişen şartlar.
Bu fidanların ömrü ne kadar? Ben kaç yıl boyunca bunun ürünü alabilirim?
Şimdi 20 sene boyunca bu ürün kalıyor ama siz çeşitleri değiştirmek isterseniz 10 sene sonra diyelim ki o çeşidin yerine başka bir çeşit çıktı.
20 sene.
Şu an farazi konuşuyorum. Senede 2 kere ürün veren, bu bir kere ürün veriyor. Veyahut da ilk sene 2 kilo 3 kilo ürün veren çeşit çıkmış ve sizin tercihinize bağlı. Ben değiştireceğim bunu derseniz değiştirirsiniz çeşidi.
Siz şu anda bu ürünü üretiyorsunuz, pazarlıyorsunuz, dünyaya veriyorsunuz.
Üretiyoruz. Pazarlıyoruz. Aynı zamanda fidan üretiyoruz.
Tamam. Şimdi belli ki bu ürünü siz insanlara da dikilmesini öneriyorsunuz.
Ön ayak oluyoruz.
Yeni bahçeler diktiriyorsunuz. Onlardan ürün alma konusunda
Garantisi veriyoruz. Bize ürün lazım.
yani adam, ben de onu söylerim.
Biz ihracatçıyız.
Yani temel tezim o. Siz diyorsunuz ki ben bir kalem yakaladım. Tamam mı? Bu blueberry benim kalemimdir. Bunun dünyada geleceği var. Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye'den ben bunu ürettirmem lazım, satmam lazım diyorsunuz.
Doğru, doğru.
Tıpkı yıllar önce kirazda yapıldığı gibi.
Doğru.
Peki nasıl gidiyor?
Şimdi bu sene çok fazla değişik hava koşullarıyla karşı karşıya kaldık. Ama yine de biz memnunuz. İyi gidiyor. Ha bu arada tabii Euro'nun, dövizin bu kadar fazla hareketli olması da tabii ki biraz etkiledi. Ama bizim için bir sıkıntı değil. Biz ihracatçıyız. Biz ihracat yapacağız.
İnsanların merak edip alma, dikme oranını merak ediyorum. Yani ilgi var mı? Size gelip
Şu anda bazı internet sitelerinde, büyük internet sitelerinde en fazla satışı yapılan ürün bu.
yok, fidanını soruyorum yani. Yeni arazi kurmak isteyenler var mı?
Ha, var.
Sizin gibi girişimci var mı demek istiyorum yani.
Var, çok var. Çok fazla ilgi var, çok fazla ilgi var.
Çok mu var? Aa.
Yani Antalya bölgesinde mesela büyük bahçeler kuruyoruz.
Aşağı yukarı 400 dönüm oldu kurduğumuz bahçe. Bunlar bir şey değil ama biliyor musunuz? Yani dünyada mesela Fas birdenbire 50 bin dönüme çıktı 3 sene içerisinde. Bizim Türkiye'mizde sadece 1500 dönüm ihracata uygun blueberry bahçesi var. Çok komik bir rakam.
Ama aslında şöyle bunu anlayın. Bunu biz daha çok son dönemde Karadeniz bölgesinde bir miktar görmüş.
Doğru.
O da ufaklarını görmüştük.
Doğru.
Böyle bir ihracat mantığı güderek dünya ölçeğini kafaya koyup iş yapanların sayısı yani benim bildiğim çok azdı.
Az.
Hatta belki de yoktur.
Yok az.
Ama şimdi siz diyorsunuz ki biz Türkiye tarımsal anlamda böyle bir imkanımız var.
Var.
Bu ürün dünyada talep görüyor. Ben de üretebilirim diyorsunuz.
Evet.
O anlamda avantaj. Bu ürüne pardon devlet desteği.
Türkiye'nin buyurun.
Çünkü ben işin para kısmındayım. Bu ara kafam hep ihracata çalışıyor. Çünkü şu anda soğan çürümek üzere elimizde. İhracat desteği verilirse uçacak ama tarım alanındaki ürünlere destek verilmiyor. Bu ürün hangi aşamada?
Şimdi biz Cumhurbaşkanlığı ofisi ile irtibat halindeyiz. Biz anlatıyoruz.
Gerçi Emine Erdoğan bunu sever gerçi.
Kesinlikle. Şöyle bir durumumuz var. Türkiye'ye gerekli bir ürün bu. Katma değeri yüksek ürünlere Türkiye yönelmek durumunda. Bu da meyvenin nirvanası. Mavi yemiş, ahududu, böğürtlen. Bu üç gruba da giriyoruz. Blueberry ilk aşamasıydı. Şimdi önümüzde böğürtlen ve ahududu projelerimiz var. Oradaki problem cinslerle ilgili, dayanıklılıkla ilgili. Biz onu da aşıyoruz şimdi yeni genetiklerle.
Onlar dondurulmuş mu?
Hayır, biz hiç dondurulmuş değil. Hepsi taze, hep taze tüketim.
Ahududu için mi?
Bu meyveyi donduramazsınız. Çok pahalı bir meyve bu. Bunun sadece fidanı bile 10 dolar maliyet falan olabiliyor yani.
Bir tanesi.
Bir tanesi.
Olsun. Dünyada para çok. Şöyle, hayır şunu söylüyorum.
Ama değer.
Artık dünyada parası olan insanların canı sıkılmaya başladı. Şöyle canı sıkılmaya başladı. Ben artık bu parayı toprakta değerlendireyim. Biraz hareketli olsun. Akşama kadar masa başında iş yapınca adamın ruhu daraldı. Şimdi o yüzden ne yapacak? Yatırım yapmaya başladılar. Yani ben demek istiyorum ki bu parası olanların ürünü.
Şu anda evet.
Böyle bir segment var gibi görünüyor. Çünkü Türkiye'de siz mesela hiç TL'den bahsetmiyorsunuz. Hep Euro'dan bahsediyorsunuz. Demek ki bu işi Euro'lular yemesi lazım. Yani Euro kullananlar yiyebilir anlamında söylüyorum.
Şimdi şöyle bir durum var. Eğer biz en kısa sürede iyi bir yere gelmek istiyorsak zaten bu tip yatırımcılara ihtiyaç var. Yani bunu 100 dönüm, 200 dönüm, 300 dönüm yapacak yatırımcılara ihtiyaç var. Bu da bizi en kısa sürede ihracatçı sınıfına sokacak, blueberry konusunda, mavi yemiş konusunda ihracatçı sınıfına sokacak bir üretimle olacak. Bunlar sayesinde.
Son soru şu.
Siz bu işe ne zaman girmiştiniz?
1,5 sene önce.
Evet, yeni girdiniz.
Yeni girdim.
Bu işe girmekten mutlu musunuz?
İnanılmaz mutluyuz.
İnanılmaz.
Biz tahmin ediyorduk. İlgiyi, alakayı tahmin ediyorduk ama bu kadarını etmiyorduk. Ben bugüne kadar 750 yatırımcı ekibim ve ben 750 yatırımcıyla görüştüm. Bu sayı giderek artacak. Adana bölgesini çok parlak görüyoruz. Blueberry açısından, mavi yemiş açısından. Adana bölgesinde 10 aylık üretimi yapabilirsiniz mesela. Antalya bölgesinde yukarılara çıkarsanız 7-8 ayı yakalarsınız. Diğer Manisa, Bursa, Dikili, İzmir, Kemal.
Sıkıntı ama o da bir yerde bulunur diye tahmin ediyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Safir Berry, Sayın Murat Aysan Genel Müdürü, çok girişimci bir isim. Ailesini tanıyorum, babasını biliyorum. Türkiye'de olmazları yaptılar, şampiyon yaptılar. Yakında ben Murat Aysan'dan Türkiye'nin bir Safir Berry şampiyonluğunu bekliyorum. Hoşçakalın.